Değerli izleyicilerimiz, Blue Fight Akademi'deyiz. Burada Cihan abimizin yapmış olduğu bir spor aktivitesi var. Abicim merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Burada güzel bir aktiviteniz var sporla alakalı. Ama ne olduğunu anlayamadım.
Evet.
<clears throat> Kickbox mu, boks mu onu anlayamadım ben.
Biz kickbox yapıyoruz. Yaklaşık olarak 10 yıldır bu sporla uğraşıyorum.
Siz zaten Kaman'da biliniyorsun. Birçok maçlara da girdin, madalyalarım olduğunu da biliyoruz. Şimdi eğitmenlik veriyoruz.
Aynen burada çocuklarla onlara güzel örnek olmaya çalışıyorum. 1989 Köln, Almanya doğumluyum. Uzun yıl yok.
Almanya'da doğduğumuz için mi bu? Spor mu?
Onunla alakası yok. Yine uzun yıllardır Türkiye'de yaşıyorum zaten.
Evet.
Aslen Ömer Kaya köyündenim. Halil Öztürk'ün oğluyum. Yaklaşık olarak 10 yılı geçkin bir süredir bu sporla ilgileniyorum.
Peki hocam, sana özür dilerim. Burayı böyle bu aksama getirmek, bir harabeyi böyle bir yere getirmek neden aklınıza geldi? İlk önce onu sorayım.
Önce şöyle söyleyeyim. Bu benim bir hayalimdi. Hayalimi gerçekleştirmiş olmanın mutluluğunu yaşıyorum. Tamamen kendi imkanlarımızla yaptık bunu. Sağ olsun birkaç öğrencim ve ben, birkaç da arkadaşlarım sayesinde
Destek verenler oldu diyorsun.
burayı aynen, burası çok harabe bir yerde. Biz de aynen burayı bir şekilde toparladık, düzelttik.
Bir daha öncesinde hatırlıyor zaten. Geldiğimde kokusu bile değişmiş burada.
Daha öncesinde gençlik sporda yapıyorduk antrenmanlarımızı.
Evet. Siz özel olduğunuz için bazı şeylerde uyuşmazlık da olacak illaki hocam orada.
Sonra
Böyle olunca daha rahatsınız şu an. Kimse karışanınız yok.
yok, uyuşmazlık değil. Biz orayla da halen yine iletişim halindeyiz.
Devam ediyorsunuz.
Aynen, sıkıntımız yok.
Hayır, şimdi özel olduğumuz için dedim. Şunu istediğiniz vakitte burada bir eğitim verebilirsiniz, ders verebilirsiniz.
Aynen, kesinlikle bu bir hayalimiz olduğu için hani bunu hep yapmak istemiştik. Hani sokaktan alınan her çocuk, onları yetiştirmek, yani Kaman'a kazandırmak, böyle bir hayalimiz vardı. İnşallah bunun için de çalışıyoruz. Önümüzdeki bir hafta içerisinde de Türkiye Şampiyonası'na katılacağız.
Şimdi buradan şampiyona 3 kişi mi göndereceğiz?
Aynen. Biz bunların hepsini 3 ay içerisinde yaptık. Yani lisans çıkardık, kuşak terfi sınavlarına soktuk. Aynı zamanda antrenman yaptırdık. Aç kaldılar, çok çalıştılar. Ve hiçbir destek almadılar gerçekten. Yani İnşallah bunun emeğinin karşılıklarını da alacaklar. Yani bu başarısız olsalar dahi mücadele etmeye devam etsinler istiyorum yani.
Ben şunu istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, şurada Kaman'ın çocukları bir şeyler yapmaya çalışıyor, aktivite. Mesela okul bitti. Mesela futbol kursu açıldı, burada kickbox kursu var veya boks kursu, hepsi var. Voleybol kursuna kadar hepsi var. Çocuklarımızı göndereceğimiz bir yerlerde gerçekten eğlenebileceği, Gerçekten güvenilebileceği, yani abi, yani seni övmek için konuşmuyorum, yani tanıdığım için konuşuyorum zaten. Böyle insanlar yanına göndererek çocuklarınız daha emin olabilir. Çarşı içerisinde zaten. Yerimizde bura ne diye geçiyor Can abi?
Burası Blue Fight Club diye geçiyor.
Yer olarak Medaş binasının en alt katı.
Medaş binasının en alt katı. Yani eski belediyenin lokantası diyebilirler. Eskiler bilir.
Medaş binası deyince herkes bilir. Medaş binasının en altı zaten girişte güzel bir amblemle bir ambiyansla içeri girebiliyorsunuz.
Aynen.
Buradan 3 tane oyuncumuz da burada, oyuncu mu diyelim artık?
Yani şu an 3 sporcumuz, 2 sporcumuz ben de dahil olmak üzere 1 Temmuz'da ben onlara önderlik edeceğim.
Sporcumuz.
Babalar önder gider derler ya, onlara önderlik edeceğim. Kendim de dahil olmak üzere maçlara katılacağız. Allah izin verirse Kaman'ı bu konuda, bu alanda iyi bir şekilde temsil etmek istiyoruz. Kırşehir'den hiç katılım yoktu. Şu an Kırşehir'de bir, Kaman'da benimle birlikte 3 kişi temsilci var.
Temsil.
Türkiye Kickbox Şampiyonası'na katılacak olan.
Evet, Kırşehir'in gururu ayrı bir gurur da Kaman'ın gururu değerli izleyicilerimiz daha bir ayrı.
Yani biz de inşallah Allah izin verirse buraya elimiz boş dönmek istemiyoruz.
Dereceler bekliyor hocam.
Tabii ki bu başarısızlık da olabilir ama bu bizim pes edeceğimiz anlamına gelmiyor.
Her düşüş bir öğreniş de diyebileceğiz.
Yani tabii kesinlikle yani biz kaybetmeyiz, tecrübe ederiz diyoruz. Yani inşallah Allah izin verirse daha başarılı olacağımızı düşünüyoruz.
Ben buraya çocuğumu gönderdim. Örnek vereyim, yok da benim çocuğum. Mesela çocuğunu gönderdiler.
İnşallah olur. Allah nasip eder.
Allah razı olsun. Şimdi ondan sonra burada eğitime katıldı. İşte kendini geliştirdi ve maça çıktı. Mesela şampiyonluk maçına çıkacak mısınız? Burada ne olacak hocam, onu merak ediyorum. Yani şampiyon olunca bu sporcumuzun elinden tutan birileri olur mu?
Şimdi şöyle, milli takım seçmelerinde son zamanlarda zaten federasyonda değişiklik oldu. Hani puanlama sistemine göre milli takımı seçme yapıyorlar. Yani sporcu kaybetse dahi, derece almasa dahi diğer branşlarda, mesela bizde 6-7 branş var. Her branşta aldığı yüksek puana göre milli takıma seçme oluyor. Yani 80 puan, sınav gibi düşünün yani.
Aynen.
Hani sınavdan tam puan almasına gerek yok. Yani bir maçtan derece almasına gerek yok. Yani bir turnuvada derece yapması tabii ki önemli ama o turnuvada derece yapamasa dahi, yenilse, başarısız olsa dahi puan yüksek olduğu için milli takıma seçmelerine rahat bir şekilde katılabiliyor.
Katılabiliyorlar.
Orada yani milli sporcu olma şansı %70, %80 yani.
Tabii böyle bir turnuvaya katılmışım.
Yani sonuçta şimdi burada şampiyonaya gidiyor.
Sonuçta buradan
Orada antrenör görüyor, diyor bu çocuk hani milli takım antrenörü. Bunda yetenek var diyor. Görüyor bu çocuğun. Elinden tutuyor. Hani bizimle iletişime geçiyor. Biz buradan destekliyoruz. Sonra hayatı değişip gidiyor. Allah izin verirse bizim amacımız da çocuklara bu şekilde iyi bir örnek olmak yani.
inşallah şöyle bir durum var. Örnek vereceğim. Savcılı'da Nuri Şahin.
Evet.
Borussia Dortmund'da oynuyordu. Kendisi Kamanlı, Savcılılı, Antalyaspor'daydı en son. Teknik direktörlük yaptı. Lisanda kusurum varsa affola. Şimdi Borussia Dortmund'un teknik direktörü, Almanya'da büyük bir takımı. Şampiyonlar Ligi oynamış bir takımın teknik direktörlüğünü yapıyor.
Yani burada akrabalarını falan görüyoruz, Nuri Şahin akrabalarını. Nasıl bir gurur veriyoruz? İnşallah darısı bunların başına olur.
Tabii kesinlikle ya.
<clears throat> Hocam burada herhangi bura özel olduğu için illaki bir gider olacak. Yani ücret olacak. Burada derslerimiz, özel ders veriyoruz burada.
Evet.
Neler yapıyoruz mesela?
Grup derslerinde sadece kickbox yapıyoruz. Güç antrenmanlarını kickbox dersi dışında isteyen, özel isteyen olursa, hani çocuklarda değil ama genelde orta yaş ve büyüklerde oluyor. Güç antrenmanı, crossfit dediğimiz ağırlık antrenmanları yapıyoruz. Yani onun dışında fonksiyonel, denge ve konsantrasyon antrenmanı yapıyoruz. Başka bir alanda çalışma yapmıyoruz. Yani.
Peki hocam bir de şunu sorayım. Destekleyen oluyor mu Kaman'da? Buradan herkesten destek bekliyoruz. Yani gücü olan bütün yani işçilerde mesela iş demeyeyim de ne derler ona, iş yeri sahibi olanlar, Kaman'ın mesela böyle zenginlerinden bahsediyor.
Destek şöyle.
Diyor, yurt dışından falan. Mesela bu çocuklar maça gidecek, neyle gidecek, bir elbisesi. Hocam bir elbisesi kaça mal oluyor ortaya? Onu biliyordur.
Ya şu an daha bugün hesapladık ve indirimli fiyatı 3 sporcunun turnuvaya katılma maliyeti VAKO yani federasyon onaylı ekipmanları toplamda 35.000 TL'yi buluyor.
Yani böyle bunlar bize göre mesela belki büyük ama kimine göre çok ufak rakamlar da var.
Sadece 3 sporcu.
Destekleri bekliyorum burada.
Yani
Burada şu sözü aldığımız desteklerden birileri vardır hocam.
kesinlikle yani başta Sayın Belediye Başkanımız Emre Demirci,
Buradan başkanımıza teşekkür ediyoruz.
kendisine çok teşekkür ediyoruz. Sayın İş İnsanı Yunus Emre Kaya, Alfa İletişim bizim ayrıca sponsorumuz. Yani Allah razı olsun.
Sponsorumuz Yunus Emre Kaya, Alfa İletişim. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Sanayi esnaflarından Ersin abi, Allah razı olsun.
Ersin Çoban.
Ersin Çoban.
Ersin Çoban.
Kendisi her zaman eli omzumuzdaydı, hiç varlığını eksik etmedi.
Allah razı olsun vallahi.
Allah razı olsun. Yani birkaç arkadaşım daha var. Şimdi tek tek hepsinin isimlerini söylemeyeyim. Onlar kendilerini biliyorlar.
Buradan destek veren herkese ayrı ayrı şahsım Özkan Ocak adına, Kaman Televizyonu olarak izleyicilerim adına teşekkür ediyorum. Yani ellerinden tutalım sadece bu aktivite, bütün aktivitelerde. Çünkü Kaman bizim, başka bir Kaman'ımız yok. Kaman'a sahip çıkalım. Kaman'ın gençlerine sahip çıkalım. Bunu diliyorum zaten.
Yani çocuklar şimdi sokaktan alınan her çocuk uyuşturucuya, hani bağımlı maddeye vurulan bir darbe, yani bir darbedir diye düşünüyoruz biz.
Sigaraya kadar ya.
Yani biz de elimizden geldiği kadar çocuklara burada güzel örnek olmaya çalışıyoruz. Hani çoğu kişi aile içerisindeki baskıdan dolayı özgüven problemi yaşıyor. Çoğu kişi utangaçlıktan dolayı özgüven problemi yaşıyor. Biz burada çocukların hem özgüven sorunlarını yenmiş oluyoruz.
Bir birlik beraberlik oluyor.
Hem kendi kişiliklerini, karakterlerini onlara kendilerini tanımalarına fırsat veriyoruz. İnşallah daha güzel şeyler yapmak için de elimizden geleni yapmaya çalışacağız.
Değerli gönül dostlarımız, bu iki arkadaşımız, iki kardeşimiz şampiyonluk maçına çıkacak burada nasip olursa. Sizi bir tanıyalım mı?
Semanur Özdemir.
Nereliyik?
Karakayalıyım.
Karakayalısın.
Evet.
Kaç yaşındayız?
17 yaşındayım.
17 yaşındayız. Ne zamandır geliyoruz buraya?
2,5 sene oldu.
2,5 senedir bu işle uğraşıyorum böyle.
Evet. Hı hı.
Çok adam dövdün mü?
Yok, demedim. <laughs>
Biz akıllı duralım, kendimizi de öldürmeyelim. Neler hissediyorsun? Maça çıkacağız.
Heyecanlıyım tabii ama bu heyecanımı tabii ki de maçta göstermemek istiyorum. Ve şampiyonayı alıp Kaman'a gelmek istiyorum.
Kaman'a gelmek istiyorum. Bir kaman gururuyla böyle.
Evet. Tabii.
Nasip olursa. İnşallah olur. Gönlümüz sizden yana.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Buradan Kamanlı izleyicilerimiz neler söylemek istersiniz Kaman televizyon olarak?
Bizi desteklediğiniz için teşekkür ederiz.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Merhaba, senin ismin ne?
Halil İbrahim Duman.
Halil İbrahim, sen nerelisin?
Karakayalıyım ben de.
Karakayalıların hepsi dövüşken olmuş kardeşim, ne diyeyim. Maça çıkacağız.
Evet.
Daha önce hiç burada kavga ettin mi?
Yo, yani ettim Hamza'yla ama kavga etmek derken ringe çıktım.
Her evet, ben ondan bahsediyorum. Biz şimdi bilmediğimiz için ondan soruyorum. Kazandık mı, kaybettik?
Yani berabere gibiydi çünkü kazanmak, kaybetmek gibi bir şey yok. Çünkü yani en çok puan dövüşü yapmadık biz orada. Çünkü o zaman belli değildi. Light contact yaptık.
Light kontak o ne demek?
Yani tam guard olmadan light. Yani light.
Tam gard olmadan light yapıyormuş. Biz bilmediğimiz cahillik kötü bir şey. Kapıya konacak dert değil değerli izleyicilerimiz. Sen ne düşünüyorsun şampiyonluk maça çıkınca?
Yani çok.
Heyecan var mı? Heyecanı yeneceğiz.
Çok var, evet.
Karşıdaki rakibi de yeneceğiz inşallah. Tamam mı? Ben madalya bekliyorum sizden.
Umarım. <laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, çocukların heyecanını zaten görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Burada şöyle diğer arkadaşlarımız da var. Merhaba, isim olarak?
Hamza Özdoğan.
Nereden, sen nerelisin?
Kamanlıyım.
Kimin oğlusun?
Tüpçü Talib'in oğlu.
Talip abinin oğlusun sen de değil mi? Sen de bir dahakine mi çıkacağız maça artık?
Ne zaman çıkacağını tam bilmiyorum da.
Kendini geliştiriyor musun? Maça çıkmak için çok oynamamız, çalışmamız gerekiyor değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim. Mesela konuşmak isteyen var mı?
Şimdi ben ringe çıktığımda Halil İbrahim benim ismimi verdi işte tabii.
Evet.
Yani durum berabere bitti diyelim.
Evet, o da berabere bitti dedi zaten. Biz puan maçına çıkmadık dedi.
Yani
Like ne yapmıştık? Kontak, like, like, kontak yapmıştık biz. İnşallah ileride iyi bir yerlerde görmek isterim sizleri, tamam mı? Sporu bırakmıyoruz, tamam mı?
tamam.
Tamamdır. Babana selam gönderebilir miyiz?
Gönder.
Hadi gönderelim. Babam burada değil değil mi?
Babam yola çıktı, Bolu'daydı.
Babaya bir selam. Talip abi sana selam olsun buradan ayrıca. Görüşürüz. Senin adın ne?
Ero.
Kaç yaşındasın?
6,5.
6,5. Dövüşmeyi mi öğreneceğim burada?
Evet.
Nerelisin?
Ev şimdi.
Erbişimlisin sen. Burada hiç kız özüne kötü koyun adam yok ki. Hep biz biliyorduk bunları. Sen ne olacaksın? Büyüyünce dövüşecek misin? Kavga edecek misin? Ringe çıkacak mısın?
Evet.
İnşallah çıkarsın.
Evet.
İyi çalışıyor mu?
Evet.
Kendine iyi bak. Görüşürüz. Burada herkesle de konuşalım. Gelmişken kimseyi kırmayalım. Merhabalar.
Merhaba.
Seni tanıyalım.
Öykü Delibaş.
Öykü Delibaş. Nerelisin?
Erpişimliyim.
Erbişim, iki Erbişim, iki Karakay'la devam ediyoruz.
Kardeşim o benim zaten.
Kardeşin mi?
Evet.
Maşallah. Nasıl, sen ringe hazır mıyız?
Ben bu sefer üçüncü gelişim zaten.
Üçüncü gelişin.
Evet, daha yeni yazılım ben.
Nasıl, gelişmeler nasıl?
Güzel.
Seviyor musun?
Evet.
Severek geliyorsun değil mi?
Evet, severek geliyorum.
En iyisi öyle. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Konuşmamızda sıkıntı var mı? Merhabalar.
Bu kız kardeşlerim utanıyor biraz. İsim ne?
Emsal Eylül Kutlu.
Sen nerelisin?
Kamanlıyım.
Kamanlı. Evet, bir Kamanlı çıktı buradan. Sen ne kadar süredir geliyorsun buraya?
3 ay olacak galiba.
3 ay olacak. Nasıl? Ringe çıkıyor mu sen de böyle?
Evet.
Çıktın hiç buradan biriyle ringe?
Çıkmadık ama arkadaşla Evet.
Deniyoruz. İnşallah olur. Sizi şampiyonada görmek isterim. Sen ne yapıyorsun?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim. Seni tanıyalım mı?
Adım Elif Elvin Oğuz. Başka?
Ne zamandır geliyorsun buraya?
3 aya yakın oldu.
3 aya yakın oldu.
Eylül'de aynı başladık.
Dövüşü belledin mi?
Evet.
Beni dövebilir mi?
Denemek lazım.
Denemek lazım. Dur, sen de ikimiz ringe çıkalım, beni döver.
Tamam.
Teşekkür ediyorum.
Rica
Böyle devam ediyoruz. Seni tanıyalım kardeş.
Ben Muhammed Ömer Özdoğan.
Ömer Özdoğan. Sen kim olsun?
Evet. Ben de Tüpçü Talib'in oğluyum.
Talip. Yo, hep kardeş kardeş gelmişler bunlar. Hep ikiz.
Evet, kardeşiz.
Sen maça çıkıyorsun galiba.
Yok, ben çıkmıyorum.
Yani ne zaman çıkacağız? Kendimizi geliştiriyoruz mu onu söyle.
Vallahi bilmiyorum. Geliştiriyoruz.
İnşallah yüksek bir yerlerde görürüz seni.
İnşallah.
Burada Talip abi bir selam daha gelsin sana. Görüşürüz. Bir de sen kaldın. Merhaba.
Merhaba.
İsim ne?
Ece Sena Zorlu.
Zorlu. Ha, kız özrü var burada. Ne kimin kızısın?
Suat Zorlu'nun kızıyım.
O Suat abinin kızı. Suat abi sana da selam olsun. Nasıl? Ne zamandır geliyorsun sen?
Bir seneye yaklaştı.
Bir seneye yaklaştı. Kavga ediyoruz mu?
Ediyoruz bazıları.
Babanı dövebilir mi? Tamam. Babayı dövdüyse biz ringe çıkmaya hazır zaten. Başarılar diliyorum hepinize.
Amin.
Değerli izleyicilerimiz, burada çocuklarımıza beraber olduk. Burada gerçekten heyecanı da gördük. Heyecanı da siz de inşallah burada tanımışsınızdır. Bunlara destek olmayıp da kime destek olacağız bilmiyorum. Burada herkese sesleniyorum. Destek bekliyoruz burada. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.